Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Yaptığım bu açılımlarla, aldığınız rehberlikle umarım ki yolunuza ışık tutabiliyorumdur. Uzun süredir benimle birlikte olanlar var, takip edenler var ve bu konuda eminim ki yollarında birçok şeyi değiştirmişler. Kapılarındaki bir süreci tamamlamaya doğru ilerliyorlar. Ve burada gönüllü olarak bulunduğunuz için uyanışınızın çok yakında daha üst noktaya geleceğine de inanıyorum arkadaşlar. Yargısız alanda kalmak, koşulsuz sevgide kalmak bizim için çok önemli. O yüzden buradaki alma verme dengesini kurabilmek adına yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı da tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Evet, ben bugün aklımızdaki kişilerle ilgili şöyle bir açılım yapmak istiyorum. Adım attıklarında hatalarını telafi edebilecekler mi? Bunu sorgulamaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar ben zamansız zamana niyet aldım. Sizler de bu niyetlerim doğrultusunda niyeti alırsanız odaklanıp başlayabiliriz. Evet, ben kolektifin aklındaki kişiye soruyorum. Kolektifin aklındaki kişi kolektife adım attığında hatalarını telafi edebilecek misin? Hemen başlıyorum. Buradan başlıyorum. Evet, görünüyor sanıyorum şu anda. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim ben size. Bunlar tabii ki yeniden bir sanki şansı denemeye çalışacaklar. Daha önce bu şansı kaybetmişler. Bakın burası bir kendisini riskte hissetmiş. Belki geçmişte bu riski almak istememiş. Ama şimdi tekrar o riske doğru adım atıyor. Bu bir risk değil artık, onun için bir şansa dönmüş. Zar her zaman riski göstermez. Burada bir şansımızın daha olduğunu gösterir. Çünkü yanında güneş verdi. Dedi ki bakın ayın 31, belki de 31 yarındır. Bugün ayın sanırım ki evet 31, bugün de 31, evet. 30, 31. Tekrardan bir başarı elde etmek. Neyle ilgili? Bu aşkla ilgili, bu romantizmle ilgili yeniden aydınlanmaya çalışmak. Zaten dün ben şöyle bir söz söylemiştim. Yavaş yavaş adım atacaklar. Yavaş yavaş kendilerini bir yerlerden göstermeye çalışacaklar gibi bir durum vardı. Burada yine köprüleri atmaktan bahsediyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Köprüleri kuruyorlar ama bir anda değil. Birçok köprü var. Yavaş yavaş bu adımları atarak size ulaşma çabası olacak ki zaten geçmişte yaptığı hatayı kabul ediyor mu? Ediyor.
Çünkü geçmişte bir zar attı ve şu anda o dileğini ya da şansını değerlendiremedi. Şimdi artık ben bu hatamı kabul ettim. Her şeyi daha pozitif hale dönüştürmek istiyorum ve bunu telafi edeceğim dedi. Bunların üzerine tabii ki kart atmak istiyorum arkadaşlar. Telafi edebiliyorlar mı, edemiyorlar mı göreceğiz tabii ki. Bakın bir karardan bahsetti. Bu karar her zaman dedim ya, Oğlak Dolunay'ı bir karar aşamasıdır. İki tane dolunay yaşadık. Oğlak Dolunay'ı ama. Daha önce başka dolunay yaşadık ama Oğlak topraklanmadır. Yani köklenme. Buradaki süreçte artık karar sağlamdır. Alınacak karar. 22 Haziran'daki Oğlak Dolunayı 22 derecede gelişti ve orada artık kopmayan, belki şu ana kadar tıkanan süreçler oradan kopma noktasına geldi ve biz bu süreç 4 aylık bir sonrasını etkiledi. Ve bu süreçte 21 Temmuz'a kadarki olan süreçte birçok şey yüzleşildi ve uyanışa geçilmeye çalışıldı. 21 Temmuz'da da bu kararlarla birlikte bir başlangıca doğru gidiyor. İşte bu başlangıç sizinle ilgili bir süreci değerlendirdiğinin ve aldığı kararları uygulayacağının anlamına geliyor. Görüyorsunuz ki burada eğer ki daha önce alamadıkları kararlar varsa evlilikleriyle ilgili bu kararları almışlar. O hayatlarını pozitif hale dönüştürmek istiyorlar. Yeniden çünkü aşk yaşamak istiyorlar. Bu yüzden şu ana kadarki küçük küçük attıkları adımlar da burada daha büyüyecektir adımları. İkincisi sizinle ilgili eğer geçmişte yarım bıraktılarsa, işte aynı iş yerinde çalıştığınız süreçlerden geçtiniz, oralarda bir şeyler yaşadınız veya şu anda aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz, fark etmez. Burada birliktelik içerisine girebilmek adına tamamen pozitif bir döneme geçiş var. Şimdi telafi edebilecekler mi diye sorduk ya, bakın ilahi adalet arttı. Tabii ki telafi edecekler çünkü tekrardan bu başarıyı kazanmak istiyorlar. Sizinle o romantik dönemlere tekrardan geçmek istiyorlar arkadaşlar. Yavaş yavaş buradaki adımları atacaklarını söyledik. Ne zaman? Bakın Oğlak Dolunay'ı etkisi hala devam ediyor. Ve yeni aya doğru gidiyoruz. Burada da yeni ay var. Yeni aya doğru gidiyoruz. Bu köprüler bu zamana kadar yavaş yavaş atılacakmış gibi hissettiriyor burada ve bunu da telafi edecekler şeklinde atıyorlar. Bakın. Şu ana kadar karar veremedikleri, kafalarının karışık olduğu, önlerindeki engeller neyse onlarla ilgili bir süreci burada bırakıyorlar. Bir kavuşma. 22 kavuşma rakamıdır. Arkadaşlar aynı yola girmek ya da hangi yola girerse gitsin bir şekilde size doğru gelmekten bahsediyor. Bu nedir? Aşk ya da işte burada ikiz alev bağlantısı, ikiz ruh bağlantısı, ruh eşi ne derseniz ya bir ruh bağlantısı içerisinde olduğunuz süreci çok rahat veriyor burası. Ve diyor ki duygularımla bunu sana göstermek istiyorum.
Duygularıyla göstermek istiyor burayı ve net bir şekilde şu ana kadar bu adımı atamadı. Kral çok sever. Kupa kralı. Aşktır ama bunu göstermemekte de ustadır. Burada o yüzden küçük adımlardan bahsediyor bize ve aşk. Bu kadar şu ana kadarki kapıların içerisindeki engeller neyse bu engelleri aşacaklardır. Bu engeller belki sizinle ilgili şu anki ikilemleri, belki hayatınızda birileri var mı yok mu ikilemi var. Bakın arkadaşlar. Sizin hayatınızda başka biri olabilir etkisi de burada hissediliyor. Belki bunun bir şüphesini yaşıyorlar. Uzakta olanlar bu şüpheye rağmen size doğru koşturup gelmek. Sizinle bir birliktelik içerisinde yuva kurmak, düzen değiştirmek ya da kendi düzenlerini artık bırakıp güvenli olan tarafa geçmek, size doğru geçmek. Çünkü şu anda arada engeller, belki bu engeller kendi kafaların içinde olsa da ya da sizin hayatınızdaki bir engeli hissetseler dahi siz de evlisi olabilirsiniz, sizin de hayatınızda birileri olabilir ya da size yanaşmaya çalışan birileri olabilir. Bu şekilde bir engelden bahsediyor, ikileme düşmüş olabilir. Ama ne olursa olsun bu adımı atmak istiyor ve bunu telafi edecek mi? Edecek. Çünkü burada zaten telafiden de bahsediyor bize. Telafi edecekler mi dedik. Evet, etmeye istiyorlar. <clears throat> Söyleyelim bakalım, devam edelim. Hatalarını telafi edecekler mi adım attıklarında? Şu anda adım atanlar var sanki. Ya da bir yerlerden kendilerini bir şekilde göstermeye çalışan, bir işaret vermeye çalışanlar var sanki. Öyle bir iki gündür böyle bir durum var. Aşk. Zaten aşktan deliye dönenler. Çok merak ediyorlar. Hayatımızda ne var ne yok bunun göremiyorlar. Belki göremedikleri için daha da fazla merak içerisindeler. Bu engeller onları tıkamış olsa dahi güce de getirdi. Öyle de söyleyeyim. Ve o yüzden hayatlarını artık bunlar çıkarma en durumundalar. Bunu telafi edecekler. Çünkü zaten bu engelleri kendileri koydular. Bu engeller yüzünden sizin arasındaki ilişki bitti. Ve şimdi diyor ki bu engelleri ortadan kaldıracağım. Hayatımda fazla olan ne varsa süpüreceğim dediği bir durumu söyledi ki zaten hayatında en önemli şey aşk. Burada yoğun bir aşk duygusu içerisinde olduklarını söylüyorlar. Buradaki ayrılık, sizinle arasındaki ayrılık o kadar etkilemiş ki arkadaşlar burada. Görüyorsunuz değil mi? Bu beşli bir zamandan beri ayrılanlar var. Belki 2015'ten beri ayrı olanlar bile var arkadaşlar. Bunu uzun süredir yaşayanlar var. 5 ay, 5 yıl önce 2015 ya da nasıl Mayıs ayında 5. ay gibi gibi ya da 5-15-25'li bir zamanlarda.
Buradaki süreçte olaylar çok fazla merak altında olduğu için, bilmediği için bir anda gelmek, iletişim kurmak ya da oradan buradan olayların akışını değiştirmek, sizinle ilgili bilgi almak istediği bir süreçten geçiyor. Bir adım atacak mı? Tabii ki atacak. Bu adımla sanki hayatındaki bu ikilemleri bitirmek, maddi ikilem olur, manevi ikilem olur, beklediği ne varsa uzun sürede beklediği bir süreç. Bu aranızdaki süreç de olabilir beklediğiniz. Veya diyor ki bunu dengeye getirip artık, çünkü dengeye de nasıl getirecek? Kim varsa hayatına çıkararak ya da hangi durum varsa onu çıkararak, hangi duygu düşünce, negatif duygu düşünce varsa atalarından getirdiği onu da çıkararak. Burada telafi edecek mi? Evet, duygularını sunmak için bunların hepsini telafi edeceğini söyledi. Devam edelim. Evet. Ok. Zaten hızlı bir hareket var arkadaşlar. Buradaki harekette şunu söylüyor. Pusulayı size doğru çevirmiş. Çünkü sizin onunla ilgili sevginizi, şefkatinizi çok fazla hissediyor. Geçmişte çok fazla verdiniz. Bu yüzden pusulasını size çevirmiş birinden bahsediyorum. Şimdi fakat buradaki bir engelden bahsediyor. Bu engel nedir biliyor musunuz? Bu engel artık hayatındaki herkes olabilir. Kim olduğu önemli değil. Evli olur, kızı olur, kardeşi olur, kız kardeşi. Ya da buradaki engel baba olur, anne olur, bilemem, aile olur. Ya da kendi geçmişte sizi yaraladığı sözler olur. Size çok kötü laflar etmiştir. Bundan dolayı bir kendi negatifliğini yüklenmiştir. Fakat siz o kadar güzel şeyler vermişsiniz ki buna. Sevgi, şefkati o kadar güzel aşılamışsınız ki. Ve bu yüzden de aniden bazı olaylar gelişiyor ortalıkta ve bir yıkım enerjisiyle birlikte bu yönünü size çeviriyor. Çünkü olaylar kendi şu anki Oğlak Dolunayı içerisinde kafasındaki kalıplar bir anda etrafındaki yaşadıklarına göre şekil değiştiriyor. Bir anda rotayı size çeviriyor. Ya da hayatındaki insanlarla bir anda olaylar yaşıyor, çatışmalar, kavgalar, onu bunu yaşıyor. Olayların akışı size doğru akmasını sağlıyor. Yani pusulayı size doğru yönlendiriyor. Hayatındaki bir şeyleri sonlandırmaktan bahsetti. Bakın, pişmanlık enerjisi, vicdan azabı, uykusuz geceler, kadersel bir değişim aslında burası. Kısır döngüden çıkmak. Bu ilahi adalet dediğimiz süreç var ya, işte o süreç. Size sahiplenmek. Buradaki para noktası gibi görünse de hayır. Yönünü size çevirmiş birinden bahsediyorum. Gördüğünüz gibi. Somut bir başlangıç.
İkincisi, hayatlarında gerçekten bir somut başlangıç da yapmış olabilenler var. Nasıl diyeyim? Küçük başlangıçlar bunlar. Ha, çok büyük bir şey beklemeyin. Buradaki küçük başlangıç maddesel, yani bir iş kurmuştur ya da bir kariyer elde etmiştir, başarmıştır. Artık bu başlangıç onu kısır döngüden çıkarıyordur. Bu yüzden zaten kendi ayaklarının biraz daha üzerinde durabilmek istiyorlar. Burada yaşadığı şey, dedim ya biraz önce, sizinle gerçekten geçmişte çok farklı dil yaraları açmış olanlar bu çatışmadan dolayı sizin sırtınızı döndüğünüzü görmüş ve vicdan azabı yapıyorlar. Siz bu kadar sevgi, şefkat aşılarken şimdi mantıksal bir yapıda görünüyorsunuz onlara karşı. Ama onun dışında hayatlarında biri varsa o kişiyle bir çatışan, bir anda o gelişen olaylar var hayatlarında ve bu olaylar onları artık o bulundukları konfor alanından çıkarıyor. Öyle diyeyim. Devam edelim bakalım. Çok güzel. Telafi edebilecekler mi? Sadakat. Yani şu ana kadar sadakat konusunda hiçbir şey demeyeceğim. Belki tabii ki sadık olanlar çok. Yani kalben. Hiçbir şey yaşamamıştır. Geçmişte gitmiştir ama kimseyle bir şey yaşamadan kendi hayatında kariyerine, paraya odaklanmış bir süreçten geçmiştir. Ama bu durumu şu anda kalben de size sadık kalmıştır diyebilirim. Ama bunun dışında kalben pardon yani bedenen de olsa bir şekilde kalben sadıktır. Çünkü o sevgiyi başka bir yerde bulamadı ki. O yüzden sadık. Ama bedenen aldatmış olanlar var. Başkalarını tercih etmiş olanlar var. Bu noktada da kabul edip etmemek size kalmıştır. Onu da söyleyeyim. Onu biliyorsanız. Şimdi arkadaşlar kendini kontrol altında tutan biri var. Şimdi hatasını telafi edecek mi? Neden edecek? Geçmişte eğer kıskançlıkla ilgili bir süreç yaşadıysanız ve bundan dolayı yara aldıysanız, sizi suçladıysa, sizinle ilgili çok fazla yaralayıcı şeyler kullandıysa bu şu anda onun kontrol altında tuttuğu bir şey. Çünkü tekrar aynı duruma düşmek istemeyecek. İçine dönüp baktığında ne kadar sadakatli bir durumda olduğunuzu biliyor ve bundan da utanç duyacaktır diye görünüyor. İkincisi, bakın sadakat dediğimiz şey öyle hani illa bedensel olarak aldatmak da değildir. Onu da söyleyeyim. Sadakatsizlik verdiği sözü tutmamaktır. Olgun davranmamaktır ya da ilişkiye sahip çıkmamaktır gibi gibi durumlar. Burada artık imparatoru veriyor. Çünkü imparator Artık kararlı bir şekilde o ilişkiyi tutabilecek güce sahiptir. Bütün kralların toplamıdır. İmparator her şeyi yapabilecek gücü olduğunu anlar ve içe döndüğünde de bunu anlıyor. Kendi cesaretini burada toplamaya başlıyor diyelim. Kendi gayesini keşfediyor daha doğrusu. Eylem yapacak. İşte bu güçle eylem yapacak. Şimdi kıskançlık noktasında ikilemleri olabilir. Bak bu ikilem birincisi dedim ya, sizin hayatınızda ne olup bittiğini bilmediği için kıskançlık kendi içinde şu anda yaratsa bile kontrol altında tutuyor mu? Kontrol altında tutuyor. İkincisi, hayatında buna zorluk çıkaran kişiler var. Şu anda kıskanan ya da sizi biliyorlardır. Bundan dolayı kıskanıyorlardır. Ama buna rağmen bu ikilemleri bir mahkemesel süreçle ya da sizinle yüzleşerek, size yaptıklarıyla yüzleşerek iki versiyon var. Biri mahkemesel süreçler, sizin evli olduğunuz aklınızda kişiler varsa eğer, burada mahkemesel süreçlerdeki kıskançlık sebepleriyle yapılan durumlar geri dönüş sağlayabilir. Eğer ki yok, siz de bekarsanız geçmişteki sizin çok fazla kıskandığı için yaptığı hareketlerle yüzleşiyor. Eğer ki onlar hayatlarında bir evlilik yaşıyorlarsa o evli olduğu kişiler çok fazla kıskanç enerjilerde olduğu için bir mahkemelik durumları yaşanıyordur. Aynı zamanda bu mahkeme ikilemi artık bitiyor. Mahkeme süreçleri, ikilemleri, mahkemeye verme süreçleri ya da bitiyor. Çünkü çok fazla sorun yaratmış olabilir bu durum. Kontrol altında tutuyor, tutuyor, tutuyor. Bu kontrol altında tuttuğu şey belki de geçmişte sürekli olarak hata verdi ona. Birlikte yaptığınız işlerde, birlikte bir yola girdiniz. O yolda hep kendini kontrol altında tuttu. Size hiçbir şey vermedi ya. Şimdi pişman mı? Pişman. Bunu telafi etmek istiyor mu? Tabii ki edecek. Çünkü burada sadakatli bir şekilde ya da sadakatten bahsetmeyeyim ben burada. Siz sadıksınız, bunu biliyor. Onlar da kalben sadık ama dediğim gibi, biraz önce anlattığım gibi size doğru eylem yaparak bu durumu alma verme dengesini kurmak istediği bir süreçten geçiyorlar mı? Geçiyorlar arkadaşlar. Çok güzel. Devam edelim. Yani bunlar aslında şu anda farkına varıyorlar. Bakın içlerinde o kadar yoğun duygu, düşünce, yüzleşme süreci yaşıyorlar ki. Bu yüzden de farkındalar bunu yaptıklarının. Kasırga, dün de çıkmıştı bu kasırga biliyorsunuz. Çok sıkıntılı bir süreçten geçiyorlar. Aynı şekilde ödün geçti ve kontrol. Görüyorsunuz değil mi?
Şimdi arkadaşlar yani hala bir umudu var ama sizinle birlikte tekrardan güzel bir zaman yaratacağına, güzel bir ilişkiyi başlatacağına umudu var. Şimdi arkadaşlar atılan adımları kontrol altında tutmaya çalışıyor. Yani adım atarken bir şekilde temkinli olmaya çalışıyor. Çünkü burada kasırga var. Kasırga ya hayatındaki insanlarla yaşadığı kavgadır ya da kafasının içerisinde sizinle ilgili yaşadığı kavgadır. Burada stresli bir dönem geçiriyor olabilir. Belki dediğim gibi evli olanlar ya da bekar olsa dahi bu süreci sürekli olarak başkalarına ödün vererek geçirdiği için bundan dolayı da kavgalı bir süreçten geçiyor kendiyle. Ve bu noktada arkadaşlar bakın hep kontrol altında tuttu ya adımlarını. Hep temkinli davrandı ya. Ya hızlandıramadı da zaman da hızlı geçti ve bu yüzden pişmanlık enerjisi var. Buradaki kavgalı olduğu biri var. Gördünüz mü? Yani bu süreç ister siz olun ister başkası olsun kavuruyor onu, kavuruyor. Ödün verecek mi size? Tabii ki ödün verecek. Çünkü çok fazla bekletti sizi. Çok fazla boynu bükük bıraktı arkadaşlar. Bu yüzden ödün verecek ve bunu telafi edecek ve edecek çünkü mutlu bir zamana doğru götürmek istiyor. Burada ikili ilişki olan insanlar da var. Burada tek enerji, buradaki iki enerji de size ait olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani ikili ilişki dedim, üçlü ilişki pardon, ikili demek istemedim. Burada tekrar fırsat sunuluyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yıldızlar ve kupa dörtlüsü. İlahinin sunduğu fırsat. Bu o fırsat değerlendirecek mi? Tabii ki değerlendirecek. Çünkü utanç duyuyor. Şu anda içinde bulunduğu durum onu mahvediyor. Bu fırsatı değerlendirecek mi? Evet, değerlendirecek. Çünkü kavuşma, istikrar, denge ve bu mutluluğu, bu güveni size aynı çatı altına girerek ve iletişimsel anlamda farklı bir fikirle, farklı bir zihinle bu noktaya getirmek istiyor mu? İstiyor. Yani telafi etmeye gönüllü olduğunu bize söylüyor. Çok güzel. Tamam. O zaman madem öyle. Şimdi peki şu an enerjisi nasılmış onu da görelim. Enerjisini görmeden yapmayalım. Tamam, şimdi şu anda kolektifle ilgili hangi enerjidesin? Oo, sıkıntı. Şimdi bu sıkıntı neden? Bakacağız. O. Sıkıntı hayatlarındaki biriyle ilgili olabilir ya da maddiyatla ilgili olabilir şu süreçte. Arkadaşlar kıskançlık çok fazla yoğun. Enerjiye de yansımış zaten bu kıskançlık gördüğünüz gibi.
Ve bu hayatlarındaki kişilerin onları kıskandığından işareti de olabilir. Parasal noktada onlarla çatışıyorlardır, sıkıntı yaşıyorlardır. Ve sizin güçlü olduğunuzu biliyorlardır belki. Bu anlamda enerjileri size doğru aktığını söyleyebilirim. Bu finansal sıkıntı karar vermekle ilgili. Artık belki de bitti. Belki bu noktada ayrıldı. Bu bir başlangıca doğru gitmiş. Finansal sıkıntı birazcık azalmış. İkincisi, hayatlarındaki kişiyle ilgili şu an bir süreçteler. Yapacakları şeyler var. Çünkü kıskançlık yoğun bir etki altında onlar da ve şu an yol arıyorlar. Onlardan çıkma yolu zaten onu da bulacaklardı biliyorsunuz. Arkasına güneş verdi bize. Üçüncü versiyonda da ve onlardan uzaklaşmaktan bahsetti. Üçüncü versiyonda da artık size yaptığı geçmişteki kıskançlık sebeplerini şu anda da gündeminde olabilir. Aşkta kıskançlık gördüğünüz gibi hala sizi kıskanıyordur oradan buradan ve bakıyor göremiyor. O kadar güzel görünüyorsunuz, o kadar hayran ki size karşı. Size karşı nasıl geleceğini bilmiyor ve bu başlangıcı yapmak için karar aldığını söyleyebilirim. Şimdi burada siz arkanızı dönüp gitmiş olabilirsiniz. Size doğru kupa uzatacak birinden bahsediyorum. Duygularını sunacak, telafi edecek. Diğer türlü de başka yerden uzaklaşarak size doğru gelip başlangıç yapacakmış. Bu başlangıç somut olarak gösteriyor. Enerjisi de şu an bu. Enerjisi çok kötü değil ama kıskançlık enerjisi yoğun bir yolculuk içerisindeler. Bu yolculuk onları şu anda size doğru da getiriyor olabilir. Ama daha çok ruhsal yolculuktan bahsediyor bana. Bir tane işaret alıyorum. Bu hafta bu adımı atıp telafi edecekler mi? Görelim bakalım. Bir tane. Evet, bu hafta belki de şöyle bir işaret alabilirler. Etrafındaki insanlarla ilgili yeniden bir düşünüp yüzleşebilir. Çünkü dost gibi görünen düşmanları olduğunun farkına varacaktır. İşte onu kıskanan birileri var. Sizinle birlikte olmasını istemeyen kişiler var. Bu anlamda bunların onu kötü hissettirdiğini farkına varacağı bir sürece giriyor. Aynı zamanda dedikodular çoğalabilir. Aranızdaki iletişim noktasında insanlar sizi konuşabilir. Böyle bir süreç <clears throat> yaşanabilir ki aslında burada sevgiyi koşulsuz olarak verebilmekle ilgili bir sürece doğru düşmanlar da olsa ittiriyor. Ya bunlar, bu düşmanlar da lazım. Çünkü düşman olmadan hayat her şey yolunda gitseydi sizi aramazdı zaten. İşte bu yüzden bu düşmanlar şart. Sevgi ve tutku o kadar güzel, o kadar samimi ve o kadar da tutkulu bir hafta sizi bekliyor sanırım. Birbirinizi çok düşündüğünüz bir sürece doğru gidiyorsunuz. Bir de Rumi'mizden alalım. Bu tutku, bu aşk, bu sevgi koşulsuz noktaya doğru gidecek. Çünkü çok fazla şey verdiniz siz. Bu düşmanlar sayesinde sizin değerinizi anlamış oluyor işaretlerde.
Bu hafta bu adımı atabilecek misin? Kolektife ve attığında telafi edebilecek misin? Evet, güvendir. Bakın bu 4, 4, dörtlü bir zaman. Çok dua eden olabilir. Ya da çok fazla düşündüğünü söyleyebilir. Burada herkesin bir yöntemi var. Meditasyon yapan, dua eden, düşünen fark etmez. Burada bir güven var. Çünkü toprak güvenine sadıktır. Dörtlü bir zamanda bu güveni vermek. Belki 4 gün içinde. Ve artık o kadar çok dua etti ve bir şey yapamadı ya. Mücadeleleri derin olacak. Daha güçlü bir mücadeleden bahsediyoruz arkadaşlar. Kutlamalar, kutlamalar. Bu hafta size dileklerinizin gerçekleşeceği bir kutlama yaşatabilir. Çünkü ayrılık tak etti. Ayrılık onda müthiş bir yalnızlık hissi uyandırdı ve bu adımı bu hafta atacaklar mı? Küçük bir adım da olsa sizi mutlu edeceği bir sürece götürecek. Belki dileklerinizin bazıları, bazı arkadaşlar için ilahi adalet. İşte size adım atmasını bekliyorsunuz. Attığında ilahi adalet gerçekleşecek. Bazıları içinse bu adım sizi mutluluğa taşıyacak. Birlikteliğe doğru götürecek. Evet arkadaşlar, güzel bir açılımdı. Aldım, kabul ettim. Her şeyin sonu umarım ki bu dönemlerde bitecek. Aldığımız yaralar geçecek. Yeni bir başlangıca doğru. Gerek onlardan gelen adımlarla ilahi adalet gerçekleşip yeni bir yola doğru gideceğiz. Gerekse onlarla birlikte yeni bir başlangıçlara doğru gideceğiz. Zaten benim kolektifim içerisindeki %85'imiz yeni başlangıca bu eski ex partnerlerle ya da işte flörtlerimizle, eski flörtlerimizle yola devam edeceğiz gibi görünüyor. %10-15'lik bir bölüm de yeni bir aşka doğru yönlenecek, yeni bir hayata doğru yönlenecek gibi görünüyor. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Özel açılımlarda da bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz biliyorsunuz. Yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.